Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Aslan'ı biraz gezdireceğim. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Evet. Bayağıdır bir video çekemiyoruz arkadaşlar. Biraz biraz sıkıntılarımız vardı. Şükür şu an bu ara giderdik. Videolarımıza tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslan. Evet arkadaşlar, Aslan'ın güncel hali şöyle görün istiyorum. Bu arada yavruları da çok iyi oldu gerçekten. Beklediğim kadar güzel çıktı yavrular. İnşallah şöyle görün arkadaşlar. Salını ki daha 28 aylık, daha seneye tam köpek olacak. Zamanla inşallah babam. Evet. Benim en özelim arkadaşlar. Yani sosyal medyada aktif olmamın sebebi, birçok insanı tanıyıp dahi dostluklar kurmamın sebebi benim Herkül'dür. Gerçekten ahlakı, karakteri çok özel bir köpek benim için. Yani dünya bir yana, Herkül bir yana, böyle kapımda ölünceye kadar kalacak. Bak ayağındaki rahatsızlığı bilmem görüyor musunuz? 4,5 yaşına geldi gerçi. Biraz biraz yaşlandı. Daha da iyi olacak inşallah. Aslan. Şimdi gezmeye gideceğiz ama artık aslan mı bizi gezdirir, biz mi aslanı gezdiririz? Orası da muamma arkadaşlar. Aslan. Şşt da. Baksana lan aslan. Keyifleri iyi arkadaşlar. Yani aslanın zinciri, bazı arkadaşlar böyle yorumlarda bahsediyor. Zincir kısa diye. 1, 3, 4, 5, 6 metre zincirdi arkadaşlar ve alanı komple boş. Yani şöyle göstereyim bakın. Bak şu alan komple aslana ait. Zaten bellidir. Bazı arkadaşlar öyle bize veryansın ediyor ama etsinler. Onlar da kendilerince bir şeyler diyorlar.
Benim oğlum. Ne zaman gidelim gezmeye? Dur gideceğiz birazdan. Evet. Arkadaşlar Atak'ta yaklaşık bir seneye geçti. Gel kızım buraya. Bir seneye geçti. Kızan olmuyor. Yani ciddi manada üzüyor beni. Eşledim tutmadıydı. Bir ihtimal kızana gelecek dedim. Gelmedi de. Ben bekliyorum arkadaşlar. Ne zaman gelir, ne zaman edecek. Yani kızan olması eşleştirmem neredeyse bir seneye geçecek. Tutmadıydı. Hale bekliyorum. Kızanı gelmedi. Üzüyor beni yani arkadaşlar. İnşallah kızana gelir yakın zamandan da güzel yavrular alırız yine Atak'tan. Yani tuhaf verici bir durum. Niye gelmedi kızana hala? Niye etmedi onu ben de anlayamadım. Ama gelmiyor. Otur. Bakın. <laughs> Kutuplardan gelmiş gibi arkadaşlar. Aferin benim babama. Aferin benim koca oğluma. Aslan. Aslan. Hadi biraz gidelim seninle. Biraz da gezelim. <clears throat> Tamam tamam tamam, sakin ol. Evet, bu da biliyorsunuz arkadaşlar aynı zamanda Herkül'de Aslan'ın amcası olur. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllı oğlum benim. Akıllı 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 akıllı. Gidelim mi oğlum? Hadi gidelim. Hadi gel. Hadi gidelim dur. Evet arkadaşlar. Aslan'la çıktık gezmeye ama ben mi geziyorum? Ben mi onu gezdiriyorum? O beni gezdiriyor. Tabi bundan çok bir şey anlamış değilim ama geziyor keyfince biraz. Bayağıdır açmıyorum çünkü. Şöyle gezsin biraz. Bugün sokaktayız arkadaşlar. Mahalledeyiz. Burada genelde yürüyüş yolu olarak kullanılıyor böyle. Biz de Aslan'la öyle keyifli geziyoruz bakalım. İnşallah karşımıza sokak köpekleri çıkmaz. Çıkarsa bazen sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Aferin baba, dur yavaş. Arkadaşlar çok güçlü, gerçekten çok güçlü. Yani gücüm yetmiyor bazen. Yani ciddi manada gücüm yetmiyor. O da daha yani seneye belki de hiç gücümüz yetmez. Büyük sıkıntılar yaşayabiliriz. Yanıma bir asistan almam gerekebilir. Aslanı gezdirmek için. Şimdi yakında gel bakayım, gel. Gel oğlum, oralara uğraşma. Yakında aslana bir tane daha dişi alabilirim. Tabii önceliğim beyaz dişi, çok güzel dişler attılar var ama ben daha çok beyaz istiyorum böyle. Daha çok boz çoban köpeğini. Yani daha çok Anadolu çoban köpeği tarzı. <coughs> Elli ayaklı salla bir dişi arıyorum. Onu da nasip olur bulursak yani güzel de yavrularını alacağız inşallah. Bir tane de dişi alacağım aslında. Arkadaşlar güzel bir dişi de bakıyorum. İnşallah. Şu an o beni gezdiriyor tabii, ben onu gezdiremiyorum. Şu an emir komutu onda. O nereye gidiyor, ben oraya gidiyorum. Aferin benim aslanım. Muhtemelen yakında böyle bir 300 metre sonra köpekler çıkacak karşımıza. Bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. Tabii inşallah çıkmazlar da. Çıkarlarsa biraz problem olacak. <coughs> Aferin oğlum. Hacı dedem de yürüyor, geziyor. Sabah sporu yapıyor. Gerçi sabahlık bir şey kalmadı da. <laughs> Dur ya bak yine ne gördüm. Oğlum orada bir şey yok, bir şey yok orada. Tavuktan onlar. Oğlum tavuk görse kafayı yiyor ya. İnşallah köpek çıkmaz arkadaşlar. Bak şu an ciddi manada agresifleşti hali. Hareketlere bak. Hayır oğlum, onlar tavuktan. Şşş, dur. Gel, gel. Gel. Tavuk oğlum onlar, tavuktan.
Yoruldum ya. Vallahi arkadaşlar çok yoruyor beni. Vallahi çok yoruyor, billahi çok yoruyor. Evet. Geziyor. Hayır, bırak onları. Tavuklarınla işin yok. Tamam, köpek geliyor eyvallah. Agresifleşiyorsun ama tavuklar niye oğlum ya? Hayır, hayır. Anladım. Gel tamam bırak. Hayır, hayır aslan, hayır. Hayır, hayır. Arkadaşlar köpeği gördü şimdi. Hayır. Gel. Gel, hayır. Bak şu haline bak. Bak bir parçada köpek. Hayır, hayır, hayır. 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 Gel, hayır. Gel. Gel. Şş, buraya gel hadi, yok yok. Geç. Oğlum bir parça köpek gel lan. Geç. Bak yine aklı onunla. Geç hadi. Yürü. Ya köpek de çok böyle buna hırgür yapmadığı sürece köpeğe çok agresifleşmiyor ama köpek azıcık böyle agresifleştiği zaman gerçekten çileden çıkıyor arkadaşlar. Kendini yitiriyor. Yordun beni aslan ya. Gel hadi, hayır. Hadi gel tamam. Hadi yürüyelim biraz. Şurada muhtemelen yine köpekler var. Şurayı da açmamız lazım. Kaybettim. Dakika bir gol bir. Dakika bir gol bir. Şuradan geçelim. Gel. Gel buraya.
Kardeşim.
Yanaşma, yanaşır oraya. Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Geçen bir dağda bir olay yaşadıydık Hüseyin abiyle. Şimdi aslana biraz yanaşmak isteyecek. Hüseyin abi buradan yanaşsana.
Öyle mi yapayım?
Evet, dikkat et, çarpar seni.
Kardeşim öldürür yoksa.
Bak.
Kardeşim yapma, uslu ol. Lütfen. Sen sert adamsın.
Bak bak bak.
Anlıyoruz. Sert çocuk olduğunu biliyorum. Ama küçükken sen böyle değildin yaramaz. Büyüdün, kral oldun lan sen. Maşallah bak.
Güzel değil mi amca?
Süper, bunun gibi bir şey yok ki ya.
Dikkat et, birden sürer bak, yakalar seni. Ya korkuyorum.
Bunun gibi bir şey var mı ya?
Dikkat et. <laughs> Ben sana başka bir şey demeyelim.
Lan boynundan kopartır aslan.
Gelecek. <laughs>
Kardeşim beni öldürme bak, ben seni seviyorum. Unutmuşsun sen.
Ya hiç tahammülü yok ya.
Hiç yok ya.
Hiç.
E niye böyle oldu ki bu hayvan?
Küçükken de böyleydi amca.
Doğru, o zaman da sertti.
Küçükken de böyle sert idi. Yine de sert, yine de sert.
Baksana şuna ya. Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Hiç pasta vermeyin sana.
Verme, hiç sallama.
Gel buraya, gel.
Hiç affedersin de yani silahınla değil yani.
Hiç.
Hiç silahınla değil vallahi. Var mı yok, yok mu yok? <laughs> Ya burada insan mı var? Sallayacak. Yer mi?
Bir de böyle sinsi sinsi geliyor. Şey yapma.
Sinsi sinsi ya, seni yaramaz.
Hani Herkül. Aslan kim o aslan?
Seni çarpma.
Hı? Kim o? Ha Hüseyin abim bak, Hüseyin abim.
Ya düşme. Seni seviyorum dostum, yapma böyle beni. Küçükken böyle değildi, şakalaşıyorduk. Abi büyüdün, gücümüz yetmiyor tabii sana.
Küçükken.
Yer miyim? Miyim Anadolu çocuğu yaklaşır mı sana sanıyorsun?
İyi iyi.
Yemezler kardeş.
Hiç şey de yok.
Siz.
Umursamaydı hiç.
Vallahi hiç sallama Davut ya. Tabii baba sana iyi bakıyor. Sallar mısın bizi?
<laughs>
Yemediğin arkanda, yediğin önünde.
Gel.
Sana bu ünlü püsküvilerden alıyor. Oğlum senin yediğin çerçikte kimse yemedi.
Gel babam. Gel. Gel buraya. Gel. Ya bir de öyle sakin sakin.
Sakin sakin. Sanki böyle şey melek bakıyor.
Aheste aheste. Az yanaş bakayım ne diyor.
<laughs> Melek gibi geliyor.
Yanaşsana abi. Sevmeye çalışsana.
Aynı hakikaten aslan ya. O aslanlar kafeslerde geziyor ya, aynı onlar gibi. Görüyor musun? Vallahi aynı onlardan.
<laughs>
Kardeşim ama sen böyle değildin eskiden. Ne oldu? Abi yemediğin önünde yediğin arkanda sallar mısın bizi?
Amca şu an seni hiç takma biliyor musun?
Vallahi takma.
Hiç takma.
Hiç yani konuşayım konuşmayayım.
Yanımda gel bakayım az. Aslan gel gel buraya gel. Yok bir şey yapmaz yanıma.
Gelmem.
Hayır. Şşş.
Hayır.
Çarparım. Hayır.
Hayır. Aferin uslu çocuk ol. Hep böyle ol.
Ama ileri etme kızı.
Kızı hakikaten kızı.
<laughs> Bak sinirleniyor. Tamam yok yok.
Tamam.
Yok oğlum yok.
Sana demedim. Sana der miyim paşam?
Hayır. Sinirleniyor hakikaten.
Sinirlenir miyim? Sen sinirlenme.
Baba şşş. <laughs> İfadeye bak ifade.
Ben senin yerine de sinirlenirim.
Hayır. Bak bak bak.
Ben senin yerine üzülürüm. Sen yeter ki üzülme.
Tamam.
Tamam aferin. Böyle tatlı çocuk ol.
Kız sinirleniyor.
<laughs>
<laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Kim üzdü seni?
Sinirlen. Hayır.
Hayır. Hayır çocuğum. Yapmıyorsun. Yavaş yavaş da yanaşı. Yakup. Ya git dostum. <laughs> Ben uzak duruyorum. Falan geçeni içi tutmuşsun. Yoksa ben öldürürdüm ya.
Ya amca inan parçalardı seni.
Vallahi parçalardım ben.
Ben ondan korktum o günü anlamaysın da.
Bak bak. Göreyim misin? Arkasına geçireyim ya. Bak bak.
Hiç taviz yok.
Ah seni yaramaz. Sapkın. Çok uyanık bu Yakup. Ya Davut. Yaramaz.
Yani arkadaşlar sevebilirim diyen varsa buradayız.
Ben sevemeyeceğim ya. Ben gelmesin.
Değil mi?
Ben sevemeysem kimse sevemez.
Seveme şansı yok çünkü.
Yok abim ya. Şuna baksana ya, şu sevilir mi ya? Normalde sevilir de.
Bir de şimdi insan ne anlar biliyor musun? Böyle çok agresif durmayı. Hor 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 etmeyi.
İşte.
Sakin sakin sürüyor hemen.
Yok abi bu adamı öldürür.
Abi bu sıkıntı.
Şunun ağzına baksana. Hakikaten aslan.
Baboş.
Maşallah.
O benim oğluma. Gidelim mi oğlum?
Gidelim mi yavrum? Şş, bak göreyim misin? Hemen nasıl silmiyor gördün mü?
Hemen hemen darlanıyor. Tabi arkadaşlar.
Davut sakın bunu elinden kaçırtma abi. Başağın bela olur.
Sevebilirim diyen varsa bekliyoruz.
1 milyon dolar veriyorum. Gelsin, vermesem şerefsiz.
Abi 1 milyon dolar veriyorlar arkadaşlar.
Buluruz abi, gelsin ya.
<laughs>
Sevemeyeceğine göre vermeyeceğiz.
Gidelim mi babam? Hadi gidelim. Yeter gezdin.
Bir fotoğraf çekineceğim de beyefendi koymaz ki.
Çekilemezsin ki. Çekiliriz ama dur şimdi.
Vallahi.
Şimdi çekiliyor.
Ya abi bizi öldürür.
Yok. Sen beni dinleyeceksin sadece.
Tamam.
Agresiflik yapmayacaksın, dinleyeceksin.
Tamam.
Anlaştık mı?
Hele buraya aynı mazlum. Ah seni yaramaz. Ben de yerim.
Adı da Mazlum.
Mazlum abi, mazlum abi.
<laughs>
Şimdi orospu'nu da kimseye vermeyiz.
Hı, ne oldu? Hı. Hı.
Hemen kalktı.
Tamam hadi tamam.
Tamam yok bir şey tamam.
Şşt.
Sus. Abi.